Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Mert. Ee, bugün e, en yakın arkadaşıma kışkırtma yapıyorum. Ee, A V M kullanacağım V S'de. Bildiğiniz üzere A V M V S'lerde yasak olur genelde. A V M çok hasar attığı için V S'lerde hep yasak olur. Ee, ben A V M'yi fazla kullanamam ama bu V S için <laughs> biraz güzel kullandım yani. Çünkü YouTube'a gidecek bir V S. Boşa gitmesini istemezdim. Ee, videonun sonunda <laughs> kaç kaç bittiğine de bakarsınız. Ee, biraz kendimi kapattım. Neden diyecek olursanız elimde A V M var. Adamda pompalı var. Tarıyor. Yani yapabileceğim pek bir şey yok. Onun için kapatıyorum, kit basıyorum. Tabi arkadaşımız cengaver olduğu için yukarıdan atlayacak. <laughs> Biz de indireceğiz onu. Kendi kendini öldürdü boşu boşuna. Cengaver abi. Arkadaşlar, e, bot kıyafetli olmamızın sebebi, e, normalde bizim Türkiye serverında, yani Avrupa serverında çok iyi hesaplarımız var. Yani bazılarınız karşıdaki kişiyi tanıyordur Türkiye serverında belki. Ama işte şu anda biz Kuzey Amerika'da olduğumuz için, yani server olarak, ülke olarak değil, server olarak Kuzey Amerika'da olduğumuz için o da kartı veriyor çünkü bedava. Ee, onun için bot kıyafetleriyle takılıyoruz. Yani umarım maruz görürsünüz. Şimdi zaten mesele bitti. <laughs> Konuşmaya gerek yok. Burada bizi öldürecek. Neden diyeceksiniz? Pompalı tarıyor pezevenk. Anlatın. Bak bak bak. yüz elliyi vuruyorum. <laughs> Nasıl tarıyor. Burada kayıt durduğu için en fazla öldüğü kısım gözükmüş. Ya öldüğü kısım gözükmesi iyi olmuş. En azından hepsi gitmedi kaydın. Ee, umarım maruz görürsünüz. Yani şurada yüz elliyi vuruyoruz. Daha sonra kendini kapatıyor. Ve sonucu <laughs> siz anladınız.